Terör örgütü elebaşının, İmralı'daki elebaşı bebek katili Cani'nin, ki biliyorsunuz bunu artık o duruma geldik ki bebek katili Cani olduğunu biliyoruz, bebekleri katleden. Buna cani denmesinin nefret dili olduğunu söylemeye başladılar. Terörist elebaşına terörist elebaşı demenin nefret dili olduğu söylenmeye başladı. Biz suçlu duruma düştük. Şehit aileleri çocuklarının kanı, kanını dökenlere katil denme, denmesinin nefret dili olduğu söylendiği bir ortamla karşı karşıyalar. Çok enteresan bir durum. Öyle bir noktaya gelindi ki Emre Bey, o terörist başı elebaşının, terörist elebaşı bebek katili Cani'nin söylemleri şu. Halklar diyor. Türk milletini bir kere bütün konuşmalarında halklara bölüyor. Türk milleti parçalanıyor. Türk milleti halklar. Etnik kimlikler, mezheplere dönüşüyor. Kendi kaderini tayin hakkından bahsediyorlar. Yani bu çok kritik bir şeydir. Bana yabancılardan gelen ziyaretçiler var. Onlarla konuşmalarımız var. Kosova modelinin bu bölgede uygulanmak istendiği söyleniyor. Suriye'de de, Türkiye'de de, İran'da da, Irak'ta da. Kosova modelini, terör örgütünü dağdan indir, güvenlik kuvveti yap, sonra bunlara anayasada ayrıcalık tanı, bölgesel ve bölgesel ayrıcalık, özerklik adı olmasa bile ademi merkeziyetçi, güçlendirilmiş yerel yönetim adı altında halk kimlikleri tanı, sonra da Birleşmiş Milletler'e müracaat et ve ayrıl. Sistem Kosova'da işleyen sistem bu.